Imagine today's society as a branch of civilization.
Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım.
Is this way we're living
Megalopolis.
the only one that's available to us?
Francis Ford Coppola imzalı film, yıkıcı bir felaketin ardından New York'u bir ütopya olarak yeniden inşa etmek isteyen bir mimarın hikayesini konu ediniyor.
Who like it the way it is.
People don't need dreams. People need help now. Go.
As the Cold War comes to an end, a staggering two hundred tons of bioweapons, Anthrax eight three six.
Diriliş Adası.
Top secret military base on an island with no record of its existence on any maps. The Horror Lab.
Film gizemli bir adada biyolojik silahlar için yapılan deney sırasında tesadüfen bulduğu gizli bir savaş silahının kullanılmasını engellemeye çalışan C I A ajanının mücadelesini anlatıyor.
So what is here? A large-scale operation. A unique proving ground for all bioweapons tests.
Nothing bad is gonna happen.
Hi.
Hi.
Gelecek yıl aynı yerde.
I'm Minnie.
Quinn.
Quinn? Quinn Hamilton, born in Hampstead Hospital in nineteen ninety.
Yeah.
Film Londra'da yılbaşında aynı hastanede bir dakika arayla dünyaya gelen Minnie ve Quinn karakterini takip ediyor.
Hi. He's helping us.
Just call her.
Maybe it's worth the risk.
You can do anything.
Where do you want to be this time next year?
Vous pourriez dire pardon, hein?
Oui, bah ça va, pardon. Ça va, je vous ai pas cassé un bras non plus.
D'accord, donc vous, pour être désolé, faut, faut une fracture.
Je me serais excusé mille fois, vous m'auriez quand même fait chier.
Bir Gece.
Moi aussi, j'ai une famille. On trouvera une excuse.
Film kalabalık Paris metrosunda trene binerken tesadüfen karşılaşan bir kadın ve erkeğin tutku dolu hikayesini anlatıyor.
Parfois, tu mesures le bonheur, arriver à, à réparer quelque chose qui t'a toujours résisté, des moments de communication où l'harmonie est parfaite.
Être amoureux avec ce nouveau premier bonjour.
On va se dire au revoir.
On se revoit pas.
Bak hele, sen niye buza aşık oldun lan?
Sen niye Serap'a aşık oldun o zaman?
Güzel Bir Rüya. Meryem Uzerli'nin başrolde olduğu film, yaşadıkları küçük kasabada sıkıcı ve problemli hayatları olan iki arkadaşın evden kaçmaları sonrasında yaşananlara odaklanıyor.
Gözlerini kapat. Güzel bir şey hayal et.
Eylül ayının son vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.
Oğlum var ya, kimse sevmiyor seni. Ben yine acıyım sana. Evlatlık olduğunu biliyor. Kardeşlerinin kim olduğunu biliyor. Biliyor lan işte. Dönüyor dolaşıyor yine aynı da. Hele meyrem mirem mirem. Hele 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 hele.